Tekrardan selamlar arkadaşlar. Kripto para piyasası için güzel dönemler görüyoruz. Ciddi bir artış yaşadık. yüzde yirmilik bir artış yaşadık. Ve arkadaşlar boğa döneminde nasıl kazanabileceğimizle ilgili seriler oluşturuyoruz. Videolar anlatıyoruz. Bugün de kazanç yöntemlerinden biri olan ön satış serimizin üçüncü videosundayız. Ve arkadaşlar şu an borsa ön satışları, daha önce ön satış nedir? Bedava ön satışlar ve platformlarına bakmıştık. Şu an borsa ön satışlarındayız. Bu seri ilgi çekti arkadaşlar. Biz de elimizden geldiğince verimli bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Borsa ön satışlar aslında ön satışlar arasında en çok kazandıran seçeneklerden biridir. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Karşınızda şu an dünyanın en büyük borsalarını görüyorsunuz. Binance ile başlıyor. Coinbase, Kraken, kucoin, bybit, okex, Bitfinex diye devam ediyor. Ve bunların arkadaşlar ön satışları var. Şimdi bir ön satışlar işte D A O Maker gibi platformlar üzerinden olabilir. Ön satışlar borsalar üzerinden olabilir. Ve ön satışlar direkt kendi siteleri üzerinden listelenme gerçekleştirebilirler. Şimdi borsa ön satışları daha çok kazandırıyor. Bunun sebebi nedir? Çünkü direkt büyük bir borsada listelenmiş bir coin oluyor. O yüzden daha çok kazandırıyor. Biz de sırayla bu ön satışlara bakacağız. Bugün şöyle kripto para piyasasına baktığımız zaman son bir haftada yüzde yirmilik, yüzde on beşlik, yüzde on dörtlük, on beşlik ciddi artışlar görüyoruz. on altılık. Yani ortalama yüzde on beş ile yirmi arası bize keyif veren artışlar görüyoruz. Ve Kripto Türkiye camiası resmen coşku içinde. Şimdi hazır coinler artıyorken biz ne dedik? Kendimizi boğaya hazırlayacağız dedik. Bu da yatırım stratejileriyle olur. Bunun yanında da ön satışlardan ciddi paralar kazanacağız inşallah. Hedefimiz bu. Çünkü bir önceki ön satışta çok güzel paralar kazandık hep beraber. Şimdi arkadaşlar bugün sırayla şuradan açalım. Hangi sırayla ilerleyeceğim? Şu an CryptoRank üzerinden veri paylaşıyorum sizle. Bu verilerde şu ana kadarki kazançlarını gösteriyorlar platformların. Binance'in, KuCoin'in. Birinci olan Binance, ikinci olan kucoin, sonra okex Jumpstarter, Bybit, Huobi Primus diye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman Binance bu kötü koşullara rağmen bile yüzde bin beş yüz kazandırmış. O yüzden en iyi ön satış borsası. kucoin ikinci sırada yüzde dört yüz yakın kazandırmış. Sonra okex, sonra bybit diye ilerliyor. Tabi mesela şu an Binance'e tıklayalım arkadaşlar. Bakın A T H'da yüzde on sekiz bin kazandırmış. Şu an biz ayıdayız, yani boğa sezonun başındayız.
Hatta. O yüzden şu an yüzde bin beş yüz dedim ama A T H zamanlarında da yüzde on sekiz bin kazandırmış. Çok ciddi kazandırmış. Örnek vermek gerekirse A X bin altı yüz x yapmış. Polygon bin yüz x yapmış. Sandbox bin x yapmış. Yani elli dolarlık alsanız elli bin dolarınız oluyor gibi düşünün. On satışlar bu yüzden önemli diyorum. Tekrar önümüzde boğa olacağını düşündüğüm için de tekrar bu tarz bin x'lik, beş yüz x'lik, iki yüz x'lik çılgın ön satışları göreceğimizi düşünüyorum. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde takip edin ve borsalar üzerinden ön satışlara katılmak istiyorsanız hangi seçeneğinize kendiniz karar verin. Ben de tabii bu konuda tavsiyelerimi de elbette ileteceğim. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan iki arkadaş bizden iki yüz elli lira kazanıyorlar. Kazananları da şu an ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar ilk olarak Binance'la başlayalım. Şimdi Binance az önce de bahsettiğim gibi en büyük ön satış, en başarılı, en yüksek kazanç sağlayan merkezi borsa ön satışlar konusunda. Şimdi ben burada ne anlatacağım? Binance'den ön satışlara nasıl katılırsınız? Veya KuCoin'de veya Jumpstarter'da. Şimdi Binance'inkine Launchpad deniyor. KuCoin'in ön satış rampasına Spotlight deniyor. OKEx'in ön satış rampasına Jumpstarter deniyor. Bybit'inkine de Launchpad deniyor. Gate nokta io'nunkine Startup deniyor. Bitget'e yine aynı şekilde Launchpad deniyor. Huobi'ye de arkadaşlar ne deniyor? Huobi Primus deniyor. Şimdi tekrar Binance'e döndüm. Arkadaşlar Binance'de katılabilmeniz için sadece ve sadece B N B tutmanız yetiyor. Herhangi bir hacim yapmanıza, risk almanıza gerek yok. B N B tuttuğunuz zaman tuttuğunuz miktara göre her ön satıştan arkadaşlar bir tahsis kazanıyorsunuz. Örnek veriyorum işte elli dolarlık, örnek veriyorum yirmi dolarlık. Şimdi en gözde ön satış platformu olduğu için de çok fazla katılan oluyor. Çok fazla katılan olduğu zaman da kişi başına kazanacağınız miktar artıyor. Yani yüz dolarlık B N B ile arkadaşlar belki birkaç dolarlık alım alabilirsiniz. Belki daha az. O yüzden hani ciddi bir mesela beş yüz dolarlık B N B ile daha çok kazanabilirsiniz. Ve şu ana kadar az önce de gösterdim. otuz dört tane ön satış yapmış. otuz dört tane de yaklaşık launch pool yapsa bu B N B ile ikisinden de kazanabiliyorsunuz. Bu da çok ciddi bir kazanç oluyor ve defalarca kendini çıkartıyor. Bunu daha önceki Excel tablolarıyla göstermiştim. Binance tutuyorsunuz arkadaşlar. Ardından ön satışa kayıt oluyorsunuz ve B N B düşülüyor hesabınızdan ve ön satış hakkını kazanıyorsunuz. Ekstra bir şey yok. Bir hacim yapmanıza gerek yok. Bir çekiliş yapmanıza gerek yok. Örnek veriyorum. on B N B'lik Open Campus dağıtılacak. Toplamda yüz B N B kilitlendi. Siz de bunun on B N B'sini kilitlediniz. Yani havuzdaki B N B'lerin yüzde onu size ait. O zaman bu on B N B'lik Open Campus'un bir B N B'liği size ayrılacak. Mantık bu şekilde ilerliyor. Çok fazla vakit kaybetmeden kucoin Spotlight'e geçiyorum. kucoin benim en sevdiğim borsalardan biridir. Binance'den sonra belki de en sevdiğim borsadır. E, KuCoin'i seviyorum. Belki arayüzü hoşuma gidiyordur. Belki işleyişinde aksaklık olmaması hoşuma gidiyordur. KuCoin'de arkadaşlar çok güzel de suyu kazandık. Bütün ekip kazandı. Biner dolarlık. O, o da bizi çok mutlu etti tabii. Şimdi arkadaşlar KuCoin'de peki ön satışlara nasıl katılabiliyoruz? Binance'in kendi native token'ı B N B'ydi. KuCoin'in kendi native token'ı da K C S arkadaşlar.
Bunda da şöyle bir mekanizma işliyor. Burada da biletler var ve çekiliş yapılıyor. Örnek veriyorum on K C S'den fazla, elli K C S'den az tutuyorsanız bir B N B gibi bir şablon oluyor. İşte on biletiniz var. Bu bilete çıkarsa kazanmış oluyorsunuz. Şimdi bu ikisinde de native token tutmak gerekiyor. Bunların da şöyle bir riskleri var. Örnek veriyorum K C S ön satış öncesinde fiyatı artabilir. Ön satıştan sonra da fiyatı düşebilir. Böyle bir riski var. Ama KuCoin'de arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Mesela arkadaşlar Sui'de bakın sadece Tether tutarak da katılabildik. Benim elimde zaten Tether vardı. Hiçbir riske girmedim. Geldim buraya. on beş biletimi aldım. Oradan da kazandık mesela. Biz Sui'yi böyle kazandık. KuCoin'in avantajları da bir de bu. Bu arada şu an izlediğiniz bütün bu borsaların arkadaşlar referanstan indirimli bir şekilde kayıt olmak istiyorsanız benim Twitter'ımda bakın Link T R profilim var. Buraya tıklıyorsunuz. Ardından işte KuCoin'i mi istiyorsunuz, Coinbase'i mi istiyorsunuz, Binance'i mi istiyorsunuz seçebilirsiniz arkadaşlar veya izlediğiniz videonun açıklamasında da referans linklerini bırakıyoruz. KuCoin'de arkadaşlar bu şekilde. Şimdi O K X'e bakalım. Arkadaşlar O K X'e de şöyle O K B tutmanız gerekiyor. Bunun native token'ı O K B ve üç gün boyunca tutacaksınız. Mesela tuttuğunuz her O K B için dört adet bilet vermişti ve hani garanti alım yok. Çekilişle alım sağlıyor. O K X'in de arkadaşlar katılım koşulları bu şekilde. Şu an bunlar arasında en cazip olanı Binance. Çünkü direkt B N B tuttuğunuz zaman garanti veriyor. Tether olduğu zaman da kucoin çok cazip kalıyor. Bunda ise hem O K B tutmanız gerekiyor hem de birazcık şansa bağlı. Şimdi geldik Bybit'e. Arkadaşlar Bybit de avantajlı yine. Neden? Çünkü iki türlü katılım var. Birisi bit tutmanız gerekiyor. Bu aynı B N B gibi, kucoin gibi e, native token'ı tutarak katılıyorsunuz. Bir de çekilişle, bakın bit tuttuğunuz zaman garanti alım veriyor size. Çekilişte ise şöyle yapıyor. U S D T tutmanız gerekiyor. Burada da arkadaşlar yüz ve katları U S D T tuttuğunuz sürece işte çekilişi yapıyor, kazanabiliyorsunuz. Bakın Tether tuttuğunuz süre boyunca bir riskiniz yok. Eğer Tether tutuyorsanız biz ne diyoruz? İşte toplam varlığınızın işte yüzde onunu, yüzde yirmisini, yüzde on beşini nakitte tutabilirsiniz diye. İşte bu nakitlerle riske girmeden ön satışlara katılabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir sonraki platform Gate nokta i o Startup. Çok soruluyor. Çünkü çok parası olmayanların katıldığı bir yer Gate nokta i o Startup. Şimdi Gate nokta i o'nun şöyle bir avantajı var. Evet, G T tuttuğunuzda veya işte Tether'dan belli bir hacim yaptığınızda size V I P seviyeleri arttırıyor. Ve bu V I P seviyelere göre bu ön satışlara katılabiliyorsunuz. Yani işin özünde yine native token tutmak lazım veya ciddi bir hacim yapmak lazım. Arkadaşlar burada zorluğu bir de kolaylığı var. Zorluğu şu oluyor. Çok sayıda, aşırı sayıda arkadaşlar ön satış var. Hele ki boğa döneminde bazen günde dört beş tane ön satış ve airdrop oluyor. Tek tek girip emir vermek gerekiyor. Boğa döneminde de kazandırmıştı. Fakat şu anki toplama baktığımız zaman şöyle gelelim. Bakın iki yüz doksan beş tane proje listelenmiş. Ve şu an toplamda yüzde otuz ikilik bir zarar var. Bu da arkadaşlar açıkçası negatif bir veri olduğunu söyleyebiliriz.
Arkadaşlar Bitget'e bakacağız. Bitget Launchpad dedik. Burada da arkadaşlar O K X'e benzer bir koşul var. B G B tutmanız gerekiyor. Kendi native tokenları. Buna göre size bilet veriyorlar. Ona göre biletlerden de bilet çıkarsa çekiliş yapılıyor arkadaşlar. Bilet çıkarsa da ödüllerinizi almış oluyorsunuz. Ortalama B G B en az iki bin B G B olması gerekiyor. Son olarak da Huobi Prime List'e bakacağız. Prime List'te bir ara çok sağlam Prime List'ler yaptı. Yani çok sağlam ön satışlar yaptı. Ben de ciddi anlamda H T tutup katılıyordum. Fakat şu an katılmıyorum. Piyasa düştüğü için bırakmıştım. Bunda da mantık şöyle arkadaşlar. üç günlük H T miktarınıza bakıyor. Örnek veriyorum üç yüz ile bin adet arasındaysa elli dolarlık alma şansınız var. İşte üç bin ile beş bin arasındaysa yüz elli dolarlık alma hakkı veriyor size. Ama tabii bu üst limit. İşte burada kaç kişi katıldığına göre kazandığınız miktar düşebiliyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar basit hacim görevleriyle katılabiliyoruz. Çekiliş ile. Burada da çok ilgi görüyor ve birçok insan katılıyor. Bununla ilgili video çekmiştik zaten. Bunların herhangi birinin detayını merak ediyorsanız örnek veriyorum. Huobi Prime List, Monte Kripto Kontu yazarsanız YouTube'a zaten çıkar. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Şu anki tabloya baktığımız zaman en cazip Binance ile kucoin Spotlight gözüküyor. Bybit'in ön satışı da güzel. Yine hoşuma giden ön satış cinslerinden. Aklınıza takılan bir şey olsa yorum olarak sorabilirsiniz. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Önemli gelişmeleri en hızlı buradan aktarabiliyoruz. Arkadaşlar duyuru kanalımızda sizin için ödüller, sizin için kazançlar oluyor mutlaka. Telegram duyuru kanalımıza katılın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.